Merhabalar, ben Hakkari Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden İngilizce öğretmeni Fatma Gül Karahan. Ee, biz bu ilk defa öğrencilerimle birlikte bir e-twinning projesinde yer aldık. Ee, ve ilk başta e, amacımız yöremizi, oyunlarımızı e, diğer okullara, diğer öğrencilerimize tanıtmaktı. E, ve e, biz bunu yaparken Wepik araçlarını kullandık ve Wepik araçlarını kullanırken de çok eğlendik öğrencilerimle ve ben. Aynı şekilde diğer yöreleri anlatırken diğer arkadaşlarımız, diğer öğrencilerimiz ve aynı şekilde biz e, ne yaptık? Yine Wepik araçlarını kullandık e, bu projeyle birlikte, bu projede. E, ve bunu yaparken e, öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz olarak çok eğlendik biz. E, projemizin amacına e, ulaştığını düşünüyoruz. Düşünüyorum ben de, ben ve öğrencilerimle birlikte. E, bu proje sayesinde öğrencilerimiz farklı okullardan e, arkadaşlar edindiler ve bu pandemi döneminde e, farklı platformlarda e, sosyalleşme imkanı buldular. E, bu nedenle e, kurucumuz Neslihan Hoca'ya ve diğer hocalarımıza, e, emeği geçen tüm öğrencilerimize teşekkür ediyorum. E, herkese başarılarını diliyorum.